Merhabalar arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte The Walking Dead oynuyorum ama ben Negan'ım. I am Negan.
Sizlere kim olduğumu kısa bir şekilde hatırlatayım o zaman. Deri ceket giyerim, Lucille elimdedir. Ve taşaklarım da çeliktendir.
Yani şu anda tam da Negan'a benzemiyorum The Walking Dead'teki ama kıyafet işte falan ayarladıktan sonra bu arada dövüşçü bir build'e gidiyorum Project Zomboid'de. Eğer Project Zomboid'i bilmiyorsanız e, oyunun başlangıcında seçtiğiniz mesleğe göre iyi veya kötü perkler almanız gerekiyor. Ben olabildiğince dövüşçü, tam bir Negan tarzı bir build'e gittim. Olabildiğince ses çıkartan, e, gizlilik gerektirmeyen ama vurdu mu da yamultan bir e, build'e gittim. Eşofman ceketi giymeyeceğim. Eğer kot ceket bulabilirsem giymek istiyorum. Bu arada haritada Rosewood'da doğdum. Garajın kapısına vuruyor. Zombilerden biri bizim burada olduğumuzu görmüş. Aa! Isırma lan piç. Haritadan evet, itfaiye istasyonuna yakınız. İtfaiye istasyonuna gidelim. Öncelikle gerekli kıyafetlerimizi giyelim. Donanımımızı, donanımımızı, eşyalarımızı alalım. Ondan sonra kendimize safe bir nokta ayarlamamız gerekecek arkadaşlar. Safe noktadan kastım ne? Base'imizi inşa edeceğimiz bir yer lazım. Bam, kafasını patlattım. Saati giyelim. Saatin kaç olduğunu görelim. Burada bir tane daha geldi. Oy. Yavaş ol lan ayı. Oy. Mükemmel. Dediğim gibi çok fazla dikkat çeken bir build yaptığımız için zombiler uzak mesafeden bile rahat bir şekilde bizi görüyor. Oyunun, o yüzden oyunun başında ilk başlarda aslında biraz sıkıntı çekeceğiz ama daha sonrasında tabii ki e, çok daha rahat bir şekilde ilerliyor olacağız. Çünkü zombileri gayet rahat bir şekilde indiriyorum. Etrafı lootlayalım. Eğer bu arabanın anahtarı evde bir yerlerdeyse benim işime yarayacaktır. Barbekü var, ihtiyacım yok. Jeneratör arkadaşlar oyunun belirli bir süresinden sonra elektriğiniz kesildiği zaman işinize yarayacak. Allah!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Isırmadın de, ısırmadın de, ısırmadın de. Allah, sadece sıyrık var. Güzel.
Sen Negan'a karşı mı geliyorsun? O ikisini birden. Tek şeyde.
Buraya gelip şunu bir izle. O bende.
Burada içeride de zombi varmış. Aa, peşimden içeri zombi geldi. İn aşağı. Bu arada şunu da triğini vereyim. Eğer e, ilk başlarda bu şekilde gelip televizyondan e, belirli kanalları açtığınız takdirde size gördüğünüz gibi marangozluk tarzı yetenekler veriyorlar ve bu yetenekler direkt hızlı bir şekilde seviye almanızı sağlıyor. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan marangozluğum level bir oldu mesela. Eğer arkadaşlar bundan sonraki bölümlerde webcam isterseniz bu arada o ceket giyelim. Tam, tam belli olmuyor ama onu ben ayarlarım daha sonraki kısımlarda. Böyle bir bakalım. Evet. Hafiften Negan'a benzedik ha.
Sizlere kim olduğumu kısa bir şekilde hatırlatayım o zaman. Deri ceket giyerim.
Oho, levye. Severiz. Levye oyundaki en iyi yakın dövüş silahlarından bir tanesi. Zombi var diyecekken açtığım ilk kapıda önüme çıkması. Hadi ben senin askerlik arkadaşın mıyım bu kadar? Samimi oluyorsun benimle. Bir de kutusu şu an için işimize yaramaz. Yalnız şu an karakterim Negan'a cidden benzemedi mi? Elinde beyzbol sopasıyla.
Sizlere kim olduğumu kısa bir şekilde hatırlatayım o zaman.
Bakalım, güzel.
Aa, taksinin anahtarı diyor. Araba anahtarı bulduk arkadaşlar daha ilk dakikada. Mükemmel. Bu mükemmel bir şey abi. Onlar da halledilir bir şekilde. Öncelikle şu taksiyi bulmak istiyorum ben. Şu öndeki yarı bozuk taksimi. İnşallah bunda... Evet, bu, bu taksinin şeyi. İnşallah bu taksi çalışır durumdadır. Çalışmıyor, hayır. Çalışmıyor. Benzin durumu ne? Motoru falan kötü durumda. Frenleri biraz kötü durumda ama çalışması lazım normalde. Muhtemelen benzini yok diye çalışmıyor. Benzini nasıl bulacağız? Eğer e, boş benzin bidonu bulabilirsek buradan. Var mıydı hatırlamıyorum ama. Eğer e, boş benzin bidonu bulabilirsek buradan. Var mıydı hatırlamıyorum ama. Hadi ama ya. Ah be. Bildiğin boş benzin sta şey yok. Bidonu yok. O yüzden benzin doldurup arabayı kullanamıyoruz da. Hadi be. Lan zombiler de geliyor. Lan siz Negan'a bulaşmaya utanmıyorsunuz mu ha? Belki sizin cebinizde şey vardır. Başka bir tane arabanın anahtarı vardır diyeceğim. O da yok. Bu arabanın arkasında bir şey var mı? Yok. Buralar boş. Ha, şuradaki arkadaşın üstünde büyük ağır sırt çantasından var. Ver onu bana. Yat lan yere. Merhabalar.
Geberin lan artık. Heh. Arkadaşlar şöyle yapalım, en mantıklısı. Bu gece itfaiye istasyonunda geçirelim. Çünkü karakter bayağı bir yorulmaya başladı. Bu gecenin daha sonrasında ise hemen base'imizi kuracağımız yere gel abi, ver. Gel gel gel. Hoppa. Kafanı patlatayım. Riverside'ın haritası. Başka bir şehrin ama o şehre de gideriz da ilerleyen zamanlarda. Eğer seri çok uzarsa, karakterimiz ölmeden uzun süre yaşarsa oraları da görürüz umarım. Uyuyalım. Karakterimizin keyfi yerinde değilmiş. Şöyle bir iki tane sigara gömelim. Kendine gelsin. Karakteri tiryaki özelliğini almıştım. Kötü özellik olarak arkadaşlar. Tiryaki, tiryaki özelliğini aldığım için sigara içmesi gerekiyor. Yoksa mutsuz oluyor. Şimdi hazır karakterimiz dinlenmişken, elektrikler varken, yani sokaklar, ana sokaklar, caddeler güvendeyken, ışıklıyken dikkatli bir şekilde yeni base'imizi kuracağımız yere gideceğiz. Gelin abi, siz gelin. Sizi de öldüreyim. İleride bana iş açarsınız. Sıkıntı çıkartırsınız. Hiç uğraşmayayım sizle. Uuu. Merhabalar. O ikili, iki tanesi aynı anda öldü. Bam. Tam bir Negan'ız. Lucille'imiz ve biz çok tehlikeliyiz abi. Arkamdan zombi geliyormuş. İyi ki duydum ya. İyi ki duydum. Duymasam Jortingenstraße. Burada çok fazla zombi grubu var. Bunların içerisinde birinin anahtarı olabilir. Birinin de arkasında büyük sırt çantasından var. O yüzden bunları öldürmek istiyorum.
Oy. Bam. Selam arkadaşlar. Parti mi var gece gece? Aa. Abi. Benzin yok. Aracın anahtarı üzerinde ve benzini yok. O üstünde bayağı da bir loot da var bunun. Aha araba. Bunun anahtarı üstünde, şaka gibi. Mısır gevreğini yesin karakterimiz. Burayı bir temizlememiz gerekecek öncelikle. Zombilerden. Çok fazla zombi var ama eğer yemek yersek ekstra güç takviyesi alacağımız için bunları indirmek o kadar da zor olmayacak. Envanterimizi kapatalım. Gözümüz kapıyor. Of. Hadi. Yakın dövüş silahlarım seviye aldı. Lucille ve ben tam bir makineyiz ya. Katliam makinesiyiz. Of. İşte bu. İşte bu. Hocam siz de gelin, sizi de öldüreyim. Tornavida işime yarar. Tornavidayı alacağım. Çünkü aldım mı emin değilim. Adamın sırtına mektup açacağı saplamışlar. Yağ bıçağı alınır. Burada bir yerde bir zombi vardı. O nereye gitti? Cama vurma, cama vurma, gel.
İkiniz de mi öldünüz? Güzel. Bu ev benim bir önceki save'imde de bu arada arkadaşlar base olarak kullandığım yerdi. Hani ben buradaki şu an evi bir önceki save'imde de base olarak kullanıyordum. Bu mahalleyi arkadaşlar çitle çevirdiğiniz vakit şuradan şu, kapattım yanlışlıkla istemeden. Şu gösterdiğim, yani işaret ettiğim yerden çitle çevirdiğiniz zaman bu mahalle gerçekten çok korunaklı oluyor. Ve inanılmaz uzun bir alanda kendi alanınız yapmış oluyorsunuz. Çitle çevirmenize gerek yok aslında. Hani buraya bir araba girişi yapsanız ve e, birkaç tane arabanızı böyle yan yana dizseniz bile gene burası bayağı iş yapıyor. Bir öncelikle iç kısmın lootlamadan önce iç kısmın temiz olmadığına inanmak istiyorum. Çünkü zaten bu evi base olarak kullanacağımız için yani lootları her türlü alacağız buradan. Kullanacağız. O yüzden acelemiz yok. Şimdi arkadaşlar öncelikle bizim bu komşu evlerimizi lootlamakla başlayacağız işe. Komşu evlerimizi lootladıktan sonra burayı daha güvenli bir hale getirmek için şuraya bir çit çekeceğim. Arabamın daha içeri geçebileceği şekilde. Buraya duvar koyacağım. Buraya evimizin yakınına iki tane zombi gelmiş. Şunları da öldürelim. Daha sonrasında arkadaşlar eve geçip videoyu burada sonlandıracağım. Size şimdilik burada veda edelim. İlk bölüm bu kadar olsun. Zaten ben kırpıp kesip biçip ortalama on dakikalık falan bir video çıkartıcı, çıkartırım size. Bir dahaki bölümlerde muhtemelen facecam'im de olur. Yani oynarken bir yandan facecam'imi de görmüş olursunuz. Project Zomboid'da şimdilik bu kadardı. İlerleyen bölümlerde sizlerle birlikte oynamaya devam edeceğiz Negan ve ben. İle emin olun ilerleyen bölümlerde zaten çok daha fazla eğleneceğiz oynarken. Çünkü özellikle işin amelelik kısmından ziyade biraz daha e, kendi base'imizi oluşturmak, biraz daha işin derinlerine inmeye başlayacağımız için, biraz daha horde'larla falan mücadele etmeye başlayacağımız için oyun her geçen zaman daha da her geçen bölümde daha da eğlenceli olacak. Ama şimdilik bu bölümlük bu kadar olsun. Eğer e, buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videoda yorum yapmayı unutmayın. Hangi videolar gelsin bunu da kesinlikle yorumlarda belirtmesini yapın. Yani yorumlarda belirtin hangi oyunları çekmemi istediğinizi, ben neler yapmamı istediğinizi belirtin. Ben duruma göre eğer e, zevk alarak yapacaksam bunların da videosunu çekip YouTube'a atarım. Çok fazla uzatmak istemiyorum. E, beni tekrardan beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.